11. sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Hemen oranları bir yazalım bak. EF'ye ne demiş? EF K ise demiş. AF 2K oluyormuş değil mi? Yazdım. Şimdi 45 derece var. 3 kök 6 var. Orada yapmam gereken şey nedir? Karenin bir kenarını bilirsem karenin alanını bulurum. O zaman karenin bir kenarını bulmaya yöneleyim. Şimdi E köşesinden arkadaşlar, tam E köşesinden şöyle aşağıya bir tane dikme çektik. Şimdi bu dikmeyi niye çektik? Şöyle yaptım. Şimdi 45 var 40, olduğu için buraya da 45 yazacağım. 45-90'ı kullanayım dedim. Bakın 3 kök 6 var. Kök 2'ye bölersek 3 kök 3 buluruz burayı. Şimdi şuraya da h diyelim isterseniz. Bakın K parçaya 3 kök 3 düşüyorsa 2K'ya ne düşer? 6 kök 3 düşer. Bak 6 kök 3 aslında karenin neyidir? Bir kenarıdır. Dolayısıyla alanı nedir? 6 kök 3'ün karesi alanı olmalı. Ne yapar? 36 çarpı 3 108 yapar diyoruz. Doğru cevabımız Bursa olur.